Bugün elimizdeki kaynaklarla oldukça hassas bir konuya, Abhazya'daki bir kimlik ve toprak çatışmasının e, kökenlerine iniyoruz. İnceleyeceğimiz materyal, Pavle Ingorokva diye bir filoloğun teorisinin nasıl bir halkın kaderini etkileyen politikalara dönüştüğünü anlatıyor. Amacımız şu, bir fikir nasıl olur da bu kadar tehlikeli bir silaha dönüşür? Bunu hep birlikte anlamaya çalışacağız.
Ve burada asıl görmeniz gereken şey tarihsel anlatıların, hatta e, nüfus istatistiklerinin siyasi bir gündem için nasıl manipüle edilebildiği. Bu sadece Abhazya'ya özgü bir durum da değil. Yani dünyanın birçok yerinde yankılarını görebileceğiniz bir hikaye aslında.
Pekala, o zaman bu işin tam merkezindeki İngorokva teorisi denen şeye bir bakalım. Kaynağa göre bu çok cüretkar bir iddia. Yani basitçe diyor ki günümüz Abhazları bölgenin yerlisi değil, öyle mi?
Tam olarak öyle. Teori bin dokuz yüz kırkların sonunda ortaya atılıyor ve şunu söylüyor. Bugün kendilerini Abhaz diyen halk, yani Apsuylar aslında on yedinci yüzyılda Kuzey Kafkasya'dan göç etmişlerdir. Bölgenin asıl, hani otantik Abhazları ise bir Gürcü kabilesiydi ve bu sonradan gelenler tarafından asimile edildiler.
Hmm.
E, bu mantıkla da Abhazya tarihi ve kadim bir Gürcü toprağıdır sonucuna varılıyor.
Bu gerçekten de bir halkın bütün tarihini silip onları yabancı ilan eden bir anlatı. Peki kaynak, Ingorokva'nın bu teoriyi desteklemek için ne tür kanıtlar sunduğunu ya da sunamadığını anlatıyor mu? Yani dönemin bilim camiası ne demiş bu işe?
İşte ilginç olan o. Kaynağa göre teori bilim dışı olarak nitelendiriliyor. Hatta o dönemde önde gelen Gürcü akademisyenler tarafından bile ciddiye alınmıyor. Ama siyasi iktidar için bu önemli değildi.
Önemli olan kullanışlı olmasıydı.
Aynen öyle, kullanışlı bir araç olmasıydı.
Peki, bir teori nasıl oluyor da okulların kapatılmasına kadar varan somut adımlara dönüşebiliyor? Pratikte ne olmuş yani?
İşte işin korkutucu yanı da bu. Bu tez bin dokuz yüz kırklarda topyekün bir Gürcüleştirme politikasının sözde bilimsel temeli haline geliyor. Kaynakta sayılanlar arasında Abhazca eğitimin yasaklanması, okulların kapatılması, Abhaz alfabesinin Gürcü alfabesiyle değiştirilmesi,
Alfabenin değiştirilmesi?
evet ve yer isimlerinin Gürcüleştirilmesi. En önemlisi de bölgenin demografisini tamamen değiştirmek için on binlerce Gürcü'nün Abhazya'ya yerleştirilmesi var.
Bir an durup düşünelim. Bir alfabe değişikliği, yer isimleri, bunlar bir kültürün hafızasını silmeye yönelik çok bilinçli adımlar.
Kesinlikle.
Ama kaynakta daha da ileri giden bir plandan bahsediliyor. Bu teori, tüm Abhaz halkının toplanıp Orta Asya'ya sürülmesini öngören bir plan için bilimsel bir gerekçe olarak sunulmuş.
Bir saniye, bu, bu inanılır gibi değil.
Neyse ki bu plan hiçbir zaman uygulanmamış.
Yani burada sadece kültürel baskıdan değil, resmen etnik temizliğe bilimsel bir kılıf uydurma girişiminden bahsediyoruz. Kaynak bu planın ciddiyetine dair ne söylüyor?
Oldukça ciddi bir teklif olarak sunulmuş ama e, o dönemki siyasi konjonktürde hayata geçirilememiş. Bu da bize bir fikrin ne kadar tehlikeli olabileceğini gösteriyor. Stalin'in ölümünden sonra teori bir süreliğine rafa kaldırılıyor ama asıl ilginç olan on yıllar sonra Sovyetler Birliği çatırdarken nasıl yeniden ortaya çıktığı.
Evet, işte burası çok çarpıcı. Neredeyse unutulmuş, itibarsız bir teorinin seksenlerde ve doksanlarda yeniden canlandırılması. Kaynağa göre bu nasıl gerçekleşiyor?
Zviad Gamsahurdia gibi milliyetçi siyasi liderler bu tezi miting meydanlarında, medyada tekrar dolaşıma sokuyorlar. Abhazlara açıkça siz Gürcü toprağında misafirsiniz demeye başlıyorlar.
Misafirsiniz.
Evet, bu söylem kaynakta eğitimli Gürcüler olarak tanımlanan ve bu teoriye gerçekten inanan bir kitlenin oluşmasına neden oluyor.
Söylemin ne kadar sertleştiğini gösteren başka örnekler var mı kaynakta?
Olmaz mı? Retoriğin ne kadar ileri gittiğini görmeniz için birkaç örnek vereyim. Bir grup yazarın mektubunda Abhazlardan ulusal bedenimizi bir yosun gibi saran göçmenler diye bahsediliyor.
Aman tanrım.
Bir tarihçi ve aynı zamanda milletvekili olan biri, Gürcü ulusunun hakları insan haklarından daha geniştir gibi akıl almaz bir beyanda bulunuyor. Yazar R. Mişvilade ise dünyaca ünlü Abhaz yazar Fazıl İskender'e yazdığı mektupta ne Abhaz dili ne de Abhaz kültürü var olmuştur diyebiliyor.
İnanılır gibi değil, insan haklarından daha geniştir demek, bu artık akademik bir tartışma değil, düpedüz bir siyasi manifestoya dönüşmüş. Peki bu kadar keskin bir söylemle bir halkı yabancı ilan etmek için ellerinde bir kanıt olması lazım diye düşünüyorlardı herhalde. Nüfus rakamları da bu propagandanın bir parçası mıydı?
Kesinlikle. Bu söylemi destekleyen en güçlü argümanları demografik verilerdi zaten. Kaynak uygulanan iskan politikalarının sonucunu çok net ortaya koyuyor. bin sekiz yüz seksen altıda nüfusun yüzde seksen beş virgül yedisini oluşturan Abhazların oranı bin dokuz yüz seksen dokuza gelindiğinde yüzde on yedi virgül sekize düşmüş.
yüzde seksen beşten yüzde on yediye mi?
Evet, aynı dönemde Gürcülerin oranı ise yüzde altıdan yüzde kırk beş virgül yediye fırlayarak bölgedeki en büyük etnik grup haline gelmişler. Bu sayısal üstünlük de burası bizim toprağımız, çoğunluk biziz iddiasını güçlendirmek için kullanılmış.
Özetle, Elimizdeki kaynaklar bize bilimsel geçerliliği şüpheli bir tarih teorisinin nasıl siyasi bir silaha dönüştüğünü, bir halkın kimliğini yok etmeye yönelik politikaları nasıl meşrulaştırdığını ve sonunda bir çatışmayı nasıl körüklediğini adım adım gösteriyor.
Ve bu durum sizin de üzerinde düşünmeniz gereken önemli bir soruyu akla getiriyor. Günümüzde tarihsel anlatılar ya da demografik veriler bir grubun bir toprak veya kimlik üzerindeki iddiasını haklı ya da haksız göstermek için çevrenizde nasıl kullanılıyor? Tarihsel bir tartışmanın tehlikeli bir siyasi propagandaya dönüştüğünü size düşündüren uyarı işaretleri neler olabilir?